Esrar kannabis de adı verilen, bütün dünyada kannabis adıyla bilinen, bizim yurdumuzda esrar olarak da bilinen bir tür keyif verici bir ot. Bu ot kurutulup sigara şeklinde sarılıp içilmek suretiyle kullanılır ve rahatlatıcı, gevşetici, işte mutluluk verici etkilerinden dolayı çoğu zaman tercih edilen, suistimal edilen veya bağımlılık geliştirilen bir maddedir. Bizim ülkemizde kültürel olarak oldukça yaygın kullanımı vardır ve giderek de özellikle diğer bazı keyif verici maddelerin, örneğin alkolün ulaşabilirliğinin kısıtlanması veya işte fiyatının yükselmesi nedeniyle gençler arasında özellikle yaygınlaşan bir e, bağımlılık türü. Esrar kullanımında ne ortaya çıkıyor? Esrar kullanımının ardından ortaya bir rahatlama, bir gevşeme hali, e, işte hafif bir e, çarpıntı, e, bir takım fizyolojik şeyler, göz kızarması gibi ve esrarın etkisi bittikten sonra da yoğun bir açlık duygusuyla yemek yeme arzusu ortaya çıkar. Esrar bağımlılığı olmadığı iddia edilen bir madde olsa da esasında akciğer kanseri yaratma riski, kalıcı trip dediğimiz işte bu esrar kullanımı sırasında ortaya çıkan paranoya, halüsinasyon, endişe ve korku halinin ki bu belirli bir takım esrar kullanıcılarında ortaya çıkan bir durumdur. Hepsinde ortaya çıkmaz ama yatkınlığı olanlarda çok korkutucu bir trip dediğimiz işte bu paranoya, korku, endişe ve halüsinasyon halini ortaya çıkartır. Bunun kalıcı olması riski de taşıdığı için uzun vadede şizofreniye yol açtığı da son zamanlarda artık araştırmalarla kanıtlanmış bir şey. Kronik esrar kullanıcılarının neredeyse yüz kişiden on beş tanesinin uzun vadede şizofreni hastasına dönüşebilme riski nedeniyle esrar üzerinde dünyada var olan tolerans da giderek yavaş yavaş azalma eğilimine girmiş durumda. Yani yaygınlığının ve hoş görülenin aksine esasında esrar son derece tehlikeli sonuçları olabilecek, bağımlılığı ciddi olan, çünkü örneğin alkol bağımlılığında veya eroin bağımlılığında spesifik bir takım ilaçlar varken esrar bağımlılığında sadece esrar bağımlılığında spesifik bir ilaçtan da bahsedemiyoruz. Bir takım dolaylı yöntemler ve psikoterapiyle ancak esrar bağımlılığından kurtulmak mümkün. Bu nedenle de böyle bir riski taşıyor. Gençlerin çok kullanması, bizim ülkemizin ikliminin ve şartlarının esrar bitkisinin yetişmesine çok uygun olması gibi nedenlerden dolayı ülkemiz için özellikle en önemli bağımlılık gençler arasında en önemli bağımlılık sorunlarından bir tanesi olduğunu pekala söyleyebiliriz.